Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legends üçüncü bölüm e, mi atıyoruz? Sizlerle birlikte oynuyoruz. İlk önce madenciye basak full. Hmm, iyi. İlk önce kılıçlı mı bassak? Kılıçlı değil. Okçu. Dur şuradan mağazaya gireyim arkadaşlar. Sizlerle birlikte. E, kostümler. Ya oğlum neden almıyorsun? No. Valvat hiç namınıza. Küfür ettirecek bana. Bak oyun ananı avradını da yine emmini sülalen hesabını. Vermez. Şunu çabuk ver falan yazıyor o, o videoyu da. Ha, bok yemek. Var ya bir hikayemi anlatayım. E daha bugün şa, bir saat oldu. Bir, bir saat önce gittik arkadaşlarla fen projesi vardı. Onu yapmaya gitmiştim. Yok. Gittik e, video çekiyoruz. Ay video çekiyor demişim. E, gittik arkadaşlarla proje yapmaya. Bizim cepte para dolu. Ne yapak ne yapak diye düşündük. Baktık arkamıza aklımıza torpilci geldi. Biz de durur muyuz? Torpil aldık. E, bir on tane aldık. E, kibrit almak için bayağı yer aradık falan. En sonunda bir yer bulduk. Ama adam ne yapacaksınız diye sormaz mı? Biz de ben namuslu bir çocuk olduğumdan dedim ki e, bizde doğalgaz yok. Tüp var. Onu yakacağız dedim ben de. Bak ne kadar da şey bir çocuğum işte düşün. Şey yaptık gittik patlattık. Benimki en sona kaldı patlatma işi. E, gidiyoruz patlatmaya. İlk benimki patlamıyor tabii. Ee, ilk önce arkadaşımınkini patlattım. O sonra öteki arkadaşımınkini patlattık. En son benimkine geldi. Ben de şey yaptım. Gittim. E, patlatıyorum. Tek iki arkadaş kaldı. Öteki eve yetişmesi lazımdı. Bak şey kibriti şey yaptık. Fitili yaktık. Yaktık. Bir anda şey oldu. Ben arabanın üstüne attım. Kaçtım. Cam kırılmaz mı? Ça yani çatladı biraz da. E, bizim ya eve yakın bir yerde değil. Uzak. Okulun bir de yanındaydık. Bizim okul değil. Başka bir okul. İşte gittik şey yaptık. Arabanın camı çatladı. Ha siktir dedik biz. Kaçtık şey yaptık. İnşallah e, yakalanmayız. Heh. İşte öyle. Ee, dur bir. Ben bir tuvalete gidip geliyorum arkadaşlar. Bu kendi kendine şey olsun.
Ha işte o doğalgaz şeyini adama yalan söyleriz. Bizde de e, o şey hep yok. Biz kaçamazdık diye bir şey yok. Bizim soyumuzda kaçmak var bana göre. <laughs> Benim türümde kaçmak var. <laughs> Biçlik.
Archidon fire!
Ya Rabbim ben özelliği kullanacağım. Ne uğraşıyorum be.
Defend.
Abla pil düşmüş, görmüyor musun? Kör. Salak, sen şu kumandanın, şu odanı kumandanın piliyle değiştirirsen tabii şey olur. Bir tek pilleri takmışsın sen salak. Salak ya. Saldır lan. Sen ya. Sizin ebenizi sülalenizi bellemedik mi biz? Sen kimin kulesine zarar veriyorsun? Atın kuleye kaçın. Hepiniz atın. Aha, aha. Kuleye zarar geldi.
Attack. Defend. Attack. Defend.
Hı. Onunkuyla değiştirdim. Üç tane pil var ya yerde. Açalım ya. Sen o üç tane pil nereden buldun? O zaman şunu çıkart, onunkunu çıkartmışlardır. Bir aç şunun kapağı. Ver, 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 ver. Ver, ben parmağımla açabilirim. Al açtım. Al. Aha değiştirmişler bunun pilini. Ee, bir tane daha pil var. Onu ona tak. Ha, abla al şunun kapağını, vidayı kapat. Elim yanıyor. Yanıyor abla, al şunun kapağını. Al şunun kapağını. Al şu vidayı. Abla döndüre döndüre takarsın hadi.
Defend. Attack. Defend.
Ha. Video çekiyoruz. İyi. Abla yakalanır mıyım ben? Ee, bizim okula şey yaparlarsa, ispitlerse yakalanır mıyım ben? He? He? Hayır. Yakalayamazlar mı yani? Benim okulun da dışındaydık ya. Müdürü, müdür de ne karısı abicim ya. Bak o okulun müdürü geldi. İşte bak ondan göt korkusundan bir topukladım anasını satayım. Bende öyle bir göt korkusu var ki. Saldırın. Buyuran duyuranlar mı? Saldırın Dobermanlara bize. Abla abla yeni bölüm gelmiş. Adı neydi? Abla aşağı in. Yani şey yaptık. Hadi iki dakikada şeyi de bitirevereyim. Aa on üç dakika yapıyorum zaten videolar ben. Her türlü yetişecek. İki tane geldi sayalım. İyi geldi ya. İki tane geldi sayıyorum. Ham iyi. İki tane geldi sayıyorum ben. Ee, arkadaşlar ikisi bunu maxlıyorum. Hani bak burayı bitireceğim. dört dakikada bitirmezsem ben de neyim? Özellik kullanabilirim herhalde benim de yani. Of ya keşke kullanabilsem. Zombi moduna atacağım arkadaşlar. Zombi moduna başlayacağız. Kaç gece? yüz gecelik bir video olacak. yüz gece. yüz gece çekeceğim onu. yüz geceye kadar ulaşmaya çalışacağım. Bayağı uzun bir seri geliyor yani. Yani bayağı bir Ya dur lan, ben bunu kaybettim. Geç lan. Çalış. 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 Bir şundan bassam var ya, hepsine dalsam anasını bellerim onların. Hadi hadi çalış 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 çalış. Kırbacı vuracağım sana. Para biriktiğinde. Yok başka yok. Bunlar hep bir, hepsi bir araya gelse. Çalış çalış çalış. Çalış arkadaşlar ya. Hadi.
Attack. Acid on fire!
Neredeyse hiç hasar vermedi. Bitti arkadaşlar. Bugün, bugün videoluk bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Hepinize bay bay. Görüşürüz.